İçişleri Bakanlığı'nca En İyi Narkotik Polisi Anne projesi başlatılmıştı. Bu kapsamda Konya Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce hazırlanan narkotik eğitim tırı Kılıçarslan Meydanı'ndaydı. Narkotik eğitim tırı öğrencileri ve vatandaşları uyuşturucunun zararları ve uyuşturucuyla mücadele konusunda bilgilendiriyor.
Açıksa lütfen şüphe duyun.
Konya Valisi Vahdettin Özkan ve İl Emniyet Müdürü Mustafa Aydın da oradaydı. Vali Özkan ve Aydın yerinde incelemelerde bulundu, gençlerle konuştu.
Bağımlılık konusu ortaya çıkmış oluyor.
İncelemelerin ardından Konya Valisi Vahdettin Özkan, KONTV'ye açıklamalarda bulundu.
Polis teşkilatımız başta olmak üzere bütün kamu kurum ve kuruluşları valimizin koordinasyonunda e, faaliyet göstermektedir. Hem madde arzının azaltılması, hem madde talebinin azaltılması, hem de bu musibete maruz kalmış e, kişilerin, ailelerin rehabilitasyonu ile ilgili faaliyetler eşgüdüm halinde icra edilmektedir. Bizim talebimiz bütün annelerin, bütün babaların bu noktada müteyakkız olması.
Uyuşturucuyla mücadele konusunda aile fertlerinin her birine görev düştüğünü söyleyen Vali Özkan, annelerin riski önceden tahmin edebildiğinin altını çizdi, onların yanında oldukları mesajını verdi.
En önemli ve en riskli halk sağlığı sorunu olan bu zararlı maddelere karşı toplumun muhafaza edilmesi için bütün aile fertlerinin kendisini vazifedar olarak hissetmesi ve böylelikle faaliyet göstermesi önemli. Bu konuda özellikle annelerimize teşekkür ediyoruz. Anneler bu konuda en yüksek hassasiyeti gösteriyor. Anneler aynı zamanda bu riski en çabuk algılıyor. Bu riskin bertaraf edilmesi için yüksek derecede şefkat duygusuyla bir faaliyet içine giriyor. Ama bizim bu noktada annelerimize yardımcı olmamız lazım. Bu çerçevede özellikle Emniyet Teşkilatımız, Narkotik Daire Başkanlığı Şubemiz bütün personeliyle İl Emniyet Müdürümüzün koordinasyonunda Konya'mızda da annelerimizle yardımcı olmak üzere seferber olmuş durumda.
Vatandaşlarımızın duyarlılığı ve desteğiyle daha güçlüyüz.